Arabaları paramparça etmişler. Galiba şu arkada Tesla var. Sökülecek araba var mı abi? Abi 5 dakikada sökeriz abi. Araba mezarlığından herkese selam. Şu an araba mezarlığına geldik. Normalde kız YouTuber'lar makyaj malzemesi almaya gider, kıyafet almaya gider. Ben geliyorum araba mezarlığı. <laughs> Bu da böyle bir kanal. <laughs> Burada bizim arabayı gösterdi şimdi, bizim bakacağımız arabayı. Adını falan söyledik. Burada da şimdi imza atmak gerekiyor. Girelim bakalım. Oha, çok garip bir yer. Arabaları paramparça etmişler. Oha, ilk defa geliyorum ben. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arabayı paramparça etmişler. Burada da aynısı böyle bir tane. Bazılarının kapıları yok. Mesela şunun kapılarını sökmüşler, almışlar. Çünkü kapıları satılmış. Burada da böyle tampondu, mampondu bir şey lazım olunca gelip alıyorlar demek ki. Vay be. Değişik bir yer burası. Hayatımda ilk defa araba mezarlığına geldim. Garip. O kadar para verip alıyorsun, sonra böyle <laughs> parçalarını 30-40 dolara satıyorlar. Çok garip ya.
No! God, please, no! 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 No!
Gerçekten. Yani bir de buradakiler mesela eski arabalar. Bunların çok lüks olanları da vardır yani. Galiba şu arkada Tesla var. Aynen. Tesla da nasıl kaza yaptıysa. Çıktı. Tamam. Bu? Buradan mı sökülüyor? Çıktı. Sökülecek araba var mı abi? Abi 5 dakikada sökeriz abi. <laughs> Tamam. Haydi. Öbür arabalara gidelim. Aynayı aldık. Aynayı söktük zaten. Gördünüz. Bir de arabanın şeyini aldık. Ne diyorlar ona? Şu kısmını.
Gözlük kutusu olan kısmını aldık. Zaten bunlara ihtiyacımız vardı. Bu arada bir sonraki videoda size yeni aldığımız arabayı göstereceğim. Bu arabayı da aslında kazalı şekilde aldık. Onu düzeltiyoruz şu an. Tipini. Üzerinden para kazanacağız. Size birazcık etrafı göstereyim. Aynam da elimde. <laughs> Lay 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 lay. Bakalım bunlara, bu iki parçaya ne kadar ödeyeceğiz? Merak ediyorum. Şu aynanın normalde sıfırı 46 dolarmış. Bakalım burada biz ne kadar alacağız? 5-10 dolar bir şeydir diye düşünüyorum. Daha fazlasını etmez. Arabanın kapısını zaten 50 dolara satıyorlarsa aynasını da 5 dolara satsınlar. Bu arada ben kapı söküp taktım daha önce.
Wow. That was wow.
Araba mezarlığıyla alakalı bir şeyler anlatayım gençler. Şimdi buraya girerken 6 dolar ödüyorsunuz. Girerken zaten videonun baş kısımlarına bir yerlere koydum. Bakmak istediğiniz arabanın modelini, markasını falan söylüyorsunuz. Onlar da size bir liste veriyorlar. Liste nerede? Şimdi burada böyle listesi var. Listeden bakıyorsunuz. Arabanızın yeri, işte kaçıncı sırada olduğu falan yazıyor. Oradan gidip arabanın içinden istediğiniz şeyleri söküyorsunuz. Bu arada buraya şeyle gelmeniz lazım. Tornavidayla falan gelmeniz lazım ki sökebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında buradaki fiyatlandırma da şöyle oluyormuş. Genelde mesela arabaların kapıları marka fark etmeksizin hep aynı fiyat oluyormuş. Yani bir kapının fiyatı atıyorum 50 dolarsa bütün arabaların kapısı 50 dolara satılıyor. Bu Mercedes de olabilir, normal bir tane işte Şahin de olabilir. <laughs> Fark etmez. Mesela bir arabanın motoruna ihtiyacınız var. O zaman da motoru siz sökemeyeceğiniz için kapıdan girerken söylüyor musunuz işte arabanın motorunu alacağım diye. Orada da burada çalışan insanlar oluyormuş. 50-60 dolara sizin için söküyorlarmış, veriyorlarmış size. Böyle junkyard'la alakalı bildiğim şeyleri size anlatayım dedim. Bu kadar, başka bir şey yok herhalde şu an. Bu abiler de sökmeye gidiyorlar şu an. Bak, ellerinde liste var. Adamın listeye bak. <laughs> Oha. Adamı çekerken adam bir... Ya hiç sevmiyorum şöyle insanların yüzüne gözüne kamerayı sokmayı. Adamı çekerken adam benim onu çektiğimi gördü. Ay. Abi Türkiye'de ünlü oluyorsun. <laughs> En az 100 kişi izleyecek bu videoyu. Bu arada subscriberlarım da 150 olmuş. Vay be.
Şimdi bunun parasını ödeyeceğiz. Bir de bunu. Bakalım ne kadar tutacak ikisi. Ama bugün bayağı bir kalabalık ha. Böyle sıra falan var. Girerken de sıra vardı, çıkarken de sıra var. Bence ben bu adamın ağzına sokmayayım bu kamerayı. Ayıp yani. Gelen buradaki herkes Güney Amerikalı. Çalışanlar da öyle. Normal dümdüz beyaz bir Amerikalı görmek zor. Hello. İkisi 30 dolar mı tutuyor?
Alalım mı?
Alalım ya.
Alalım hadi.
Zaten bir tanesi normalde 46 dolarmış. 33 dolar tuttu arkadaşlar. İki parça şey. Daha ucuz diye tutar diye bekledik ama pahalı tuttu. Arkadaşlar size bir şey daha anlatmam lazım. Şurada bir tane mavi işaret koydu adam. Belki gözüküyordur kamerada, gördünüz mü? Fişin olduğu yerde. Bu şey demekmiş. Yani bu ürünü buradan aldınız. Baktınız olmadı. Uymadı arabanıza. Gelip bunu buradan ya iade ediyorsunuz ya da işte değiştirebiliyor musunuz? Bu da güzel bir şey aslında yani. Aldığın parça uymayabilir arabana sonuçta. Nereden bileceksin? Bu kutunun sıfırı 70 dolarmış normalde. Biz bunun da aynanın da 46 dolar. <laughs> Toplamda aslında 110 dolar ödeyecektik. İkisini sıfır alsaydık. Fakat gelip buradan aldık ve 33 dolara mal oldu bize. Bu da benim canım arabam. Gördüğünüz gibi dün yıkattım. Mis gibi. Ya sen mis misin ya? Ya sen dünyanın en güzel arabası mısın ya? Arabamın güzelliği şaka mı ya?
Ya kocam şaka mı ya? Bu aldığı çiçekler, bu lol yumurtalar şaka mı ya? Bu arkadaki hediyeler şaka mı ya?
Evet dostlar, bu da böyle bir videoydu. Gördüğünüz gibi bu kanalda normal kız <laughs> videoları çekmiyorum. Ay, junkyardlarda işte bir daha haftaya belki araba bakmaya gidersek yine orada da bir video çekerim. Yeni aldığımız diğer arabanın da şeyi de çekeceğim. Tamir sürecini de çekeceğim. O arabaya da birkaç dokunuşum olabilir. Belki bu işte aynasını falan ben takarım, oraları da çekeriz.
Evet arkadaşlar, şimdi ne söyleyeceğimi bilmiyorum. <laughs> Bizim yeni aldığımız bir araba vardı işte, onun için bu malzemeleri almıştık. O arabanın da tamir edilmesi lazım. Birkaç böyle yapılması gereken işler var. Aynasını falan ben takacağım. Boyasını da belki ben yaparım. O yüzden bir sonraki videoyu sakın kaçırmayın. Benim boya yaptığımı görebilirsiniz o videoda. Ya arkadaşlar, benim yanımda bir insan var, sürekli benim videolarıma karışıyor. Karışmasın ya. Uf. Karışmasın artık ya. Ya bu çocuğun benim videolarıma karışması şaka mı ya?
Şaka mı ya?
Her neyse, bir sonraki videoda dediğim gibi diğer arabayı tamir edeceğiz. O arabayla alakalı da çok garip şeyler olmuştu. Onları da size anlatırım videoda. Eğer merak ediyorsanız lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.